Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün PK XD'de takipçimle beraber kendi orijinal hesabımdan tek renk pembe pet takası yapacağız arkadaşlar. Sadece pembe petler koyabiliriz. Ayrıca Maya beni yönlendirecekmiş, yardım edecekmiş. Umarım zararda çıkmayız arkadaşlar. Maya'ya güv güv güv. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Allah Allah niye çıkmıyor ki? Güv güv. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya. Bugün yanımızda Öykü var.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Arkadaşlar Öykü de kreatör olduğu için kendi hesabımdan yapacağız.
Bu tek renk pembe pet takasını Özgü benimle beraber yapmıştı ama hiçbir zaman bir takipçisiyle beraber hem de orijinal hesabından yapmamıştı.
Evet.
Evet, ilk ben de yapıyor arkadaşlar. Özgü.
Evet bu tek renk pet takasını takipçilerimizle beraber yapmamızı istiyorsanız lütfen videoya like atın.
Like atın. Açılışı Öykü ile beraber yaptık.
Bakalım devamı gelecek mi?
Öykü hazır mısın? İddialı mısın? Sence kazanacak mısın?
Hazırım. Ben kazanacağıma iddialıyım. Sen iddialı mısın Özgü?
Ben de iddialıyım.
Tabii ki Özgü kazanacak çünkü ben yönlendiriyorum.
Bakalım günün sonunda kim kazanacak arkadaşlar?
Bakalım arkadaşlar benim yönlendirmelerimle kesin sen kazanacaksın.
Ya bir durmayın.
Güveniyorsun bana değil mi? Güveniyorsun bana değil mi?
Maya daha sen e, kendi ismini bile bilmiyorsun ya.
Güven.
Nasıl kazanacaksın?
O zaman başlayalım. Ben sana takas isteği atıyorum Öykü. Attım.
Güveniyorsun bana değil mi Özgü?
Şimdi tek renk pembe pet takası başlasın.
Başlasın! Hadi bakalım.
Başlasın. Ay.
Ne
Tamam
Tuvalet ruhusu mu?
Ö- Öykü?
Bize küfür etti. <laughs> Tuvalet.
Efendim?
Blöf gibi oynayalım mı? Yani mesela ben değerli pet veriyorum gerçekten dediğimde Öykü bana güveniyorsa o da değerli pet versin.
Vay!
Eğer Öykü değerli pet verdim derse ben ona güvenirsem ben de değerli pet vereceğim.
Ve değiştirmek olmasın.
Evet.
Öykü olsun mu öyle?
Tamam. Kabul, kabul tamam.
Tamam, kurallar böyle arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi başlıyoruz.
Tamam.
Evet Özgü. Bak şimdi ne koyalım biliyor musun? Ne Özgü? Ben de ama fikrimi verin.
Eşeğimi vermem yalnız Öykü. Eşeğimi vermeyeceğim.
Pembe değil be.
Sıt.
Özgü renk körü müsün sen?
Sıtkı'yı vermem görmüyorum.
Aa, ş- şunu ver bak bak.
Neyi?
Şunu.
Ha, değerli mi bu?
Bence onu ver. Ha?
Değerli değil bu.
Ben şu an e, seçtim bir pet.
Bir dakika değerli mi seninki?
Benim petim değerli ama bu son kararı siz verirsiniz. Değerli mi değersiz mi acaba?
Ha.
Sence değerli mi Özgü?
Olabilir. Yani değerli diyorsa ben şunu
Ben petimin değerli olduğunu söylüyorum.
Hmm.
şunu mu versem?
Madem dur Özgü bir dakika ya.
Devam mı ya?
Madem çok de çok değerli değil mi seninki?
Binek mi?
Petim bilek değil ama değerli bir pet.
Ya çok değerli. Oo, acaba şey mi verdi?
O zaman ben bunu
Pamps motor falan.
saçma mı ya? Verir mi Öykü onları?
Değerli diyor.
<laughs> Sen Öykü'yü kandırmışsın kendi kanalında. Kız verir mi hiç?
Olur mu Özgü Bey belki sana veriyor.
2019 peti diye köpek koymuş arkadaşlar. Aynı anda koyacağız şimdi.
Bir, iki, üç koyun.
Tamam. Üç. Aa, oha.
Aa, oha aynısı.
Bu nasıl bir tesadüf?
Ama şu an ben daha kârdayım çünkü aynı petin bineğini ben alıyorum.
Ya bu nasıl bir şey ya?
Ya.
Maya ben senin teklifinin içine edeyim tamam mı?
Ne var Özgü? En azından bunu kazandık.
Tam orta. Geri zeka. Neyi kazandık? Neyi kazandık? Kime veriyoruz? Kime veriyoruz?
Evet arkadaşlar Öykü'nün aldığı pet bu Özgü'nünki de bu. Kim kârda yorumlara yazın.
E öykü kârda.
Olur mu Özgü? Bebekler daha değerli diyorlar.
Şimdi tekrar seçiyorum.
Hadi bakalım Öykü. Bak şimdi öyle değerli bir pet koyuyoruz ki.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ondan sonra o kadar değerli ki PK XD'nin inin aşağı.
Ne yapıyorsun sen ya?
En değerli pet in aşağı Özgü. En değerli peti olabilir haberin olsun ha. Tamam mı?
Ee, tamam.
Ona göre koy.
E ben ne koyacağım şimdi?
Aşağı insene Özgü.
Bunu?
Oh.
Koyayım.
Yok o değersiz.
Koyayım koyayım. Değerli.
Değersiz o.
Nesi değersiz lan?
Değersiz. Değersiz Özgü o.
Tamam. Telefon işte.
Değersiz o. Ha.
Hmm.
Hmm.
Aynı anda koyalım mı?
Evet.
Koyalım.
Bir.
Benimki çok güzel bir şey yani.
Çok değerli, en değerli peti.
En değerli değil ama hem değerli hem binek. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Koy. Al Özgü.
Ben mi verdim?
Ya.
Ya sen vermişsin. Bir yıl olmuş sen bu.
Hadi ya bir yıl mı oldu?
Ya ben e, geçen yıldan beri premium üyeyim ya. Benim ilk olduğum gün Maya'yla video çekmiştim.
E yine o kârda.
Arkadaşlar bu arada Öykü bir yıldır premium üye. Vay be.
Evet. Hatta bir yıl geçik süredir premium ya.
Çok önemli bir şey bu, bu aslında.
Evet.
Tabii ki tüm abonelerimiz değerli. Tabii ki hepsi çok değerli. Hepiniz çok değerlisiniz arkadaşlar. Ama Öykü bir yıldır kendine görev edinmiş bir şekilde hiç üyelikten çıkmadan üye olmaya devam etti bu kız.
Ve neredeyse çoğu videomuzda bize yardım ediyor. Her konuda ne olursa olsun.
O yüzden sana teşekkür ediyoruz Öykü.
Evet.
Rica ederim. Ne demek?
O yüzden Öykü niye bunu koydun ya?
Benimki daha değerli.
Kabul ettim.
Of ya arkadaşlar gitti ya.
Tüh ya.
Ya yazık ya.
Gitti bizimki daha değerli.
Yazık bana ya.
Belki bu daha değerlidir. Arkadaşlar yorumlara yazın. Biz petlerden pek anlamıyoruz ya.
Saçma sapan konuşma. Saçma sapan konuşma mal gibi.
Ne diyorsun Özgür?
Mal gibi konuşma.
Hadi bakalım sen şimdi değerli mi koyacaksın değersiz mi Öykü? Ona göre koyalım.
Ben e, bu sefer söyleyeyim ben bu sefer değerli koyacağım.
Hep değerli diyorsun.
Hı.
Hiçbir değerli göremedik seni
Ama değerli.
Maya.
koyduğun şey.
Değerli koyacağım.
Hmm. Bu pembe değil mi?
Hmm. Kırmızı o Özgü görmüyor musun?
Pembe değil mi?
Değil. Bak şunu koy gitsin.
Pembe değil. Saçmalama bu.
Ya size söylüyorum ben şu an PK XD'nin gelmiş geçmiş en değerli petini koyacağım. Bu pet kaç yıldır gelmiyor oyuna. Kaç yıldır gelmiyor.
Hadi be.
Çok özel bir pet.
Hadi ya. 2019 peti koyuyor.
Boto geliyor.
2019 peti koyuyor.
Boto geliyor mu?
2019 peti koyuyor bence.
Tamam o zaman biz de çok değerli bir şey verelim.
Dur biz de çok değerli bir şey koyalım.
Bak be iki eldir kandırılıyoruz.
Tamam dur.
Gözün seveyim.
Biz de o zaman yok.
Aa.
A- aşırı değerli bir şey koyalım. Bak ben sana seçeceğim var ya. Aa diyeceksin bak şimdi.
Emin misin Maya?
Ee, bu.
Maya emin misin bak?
O.
Bunu
O değil Özgü bak şu şu. Bu.
biraz daha inelim belki daha güzeli vardır.
Bakalım. Oo. Bunu ver gitsin.
Hmm. O zaman koyalım mı?
Bu daha değerli.
Tamam. Koyalım.
Bir.
Bir, iki, üç, koy.
Üç.
Koydum.
Ya Öykü ya. Sana bir daha inanmıyoruz.
Ya sizin verdiğiniz de değerli değil ki.
Değerli be.
Keşke bebeği koysaydım.
Nasıl değerli? Daha bir, bir söylemede geldi.
Bu spoiler, bu pet spoiler'da bile çıktı. Bu pet ne kadar değerli haberin var senin.
Tamam Öykü kabul et.
Kabul et ya.
Tamam, kabul ettim.
Et. Heh.
Öf be. Evet arkadaşlar kim daha içeride yorumlara yazın ya.
İki ayaklı bu. Şimdi Mayacığım. Şimdi
Evet.
Öykü bir şey söyleyeceğim. Şimdi lütfen güzel bir pet ver çünkü güzel bir pet koyacağım ama sana güvenerek koyacağım tamam mı yani?
Ama çok güzel bir şey koyacak.
Tamam.
O kadar güzel bir pet ki.
Kabul.
Evet.
Ben de o kadar güzel pet koyacağım ki sizin verdiğiniz herhangi pete karşı.
Ama değerli pet koy ya. Seninkiler çok dandik.
Çok güzel bir pet koyacağım.
Tamam. Ben de çok değerli bir pet koyacağım o zaman.
Bak. Öykü sana güvenebilir miyim?
Güvenebilirsiniz.
Bak PK XD'nin en değerli petlerinden koyuyoruz. Sen de öyle koy tamam mı?
Tamam ben de öyle koyuyorum. Ben seçtim zaten petimi.
Söz mü?
Söz.
Bak. Güveniyoruz sana. Ben güveniyorum ya.
Üç elde.
Ben güveniyorum Özgü. Ben tamam ya ben. O yüzden
Güven Maya güven bana. Ben çok güzel bir pet seçtim şu an.
Ulan bak eğer var ya Maya Bu kız bizi kandırırsa var ya.
bak. Saçma bak Öykü güvenebilirim değil mi?
Güven Maya güven. Söz diyorum sana.
Söz mü?
Biz söz senin çok sevdiğin ve çok eski bir peti koyuyoruz ama
Hayır PKX'in en değerli peti.
işte
Tamam Maya.
Bak anladın değil mi? En değerli diyorum.
Anladım anladım. Benim beynim bunu anlayacak kadar yetiyor. Ben Maya mıyım?
Tamam sen, sen de öyle koyacaksın değil mi?
Evet.
Bir, iki, üç, koy.
iki, üç.
Koydum.
Allah belanı vermesin Öykü.
Ya Maya çok güzel pet. Bu benim en sevdiğim petlerden biri ya.
Ay. Ama niye öyle oldu ki şimdi yani?
Ama niye?
Hmm.
Bana blöf yaptırmayacaksınız işte. Ben nereden bileyim sizin gerçekten pahalı koyduğunuzu?
Ben sana dedim ki bu kız basit koyuyor. Üç eldir dedim tavşan koyacaktık biz de.
Ama
Tavşan koyacaktık.
ama şey Özgü bana dedi bana dedi ki
Salak salak hareketler yapma senin yüzünden.
Ya ne olur.
bana dedi ki Özgü ya niye kandırıyorsun beni?
Ama kan kandır.
Ben yazık değil mi bana?
Ben seni döveceğim zaten video çıkışı görüşeceğiz seninle.
Arkadaşlar e, videonun başına tekrar sarın. Özgür'ün çok iddialı olduğunu söylemişti. Bakalım kim kazanacak? Yani şu an ben e, hepsinde daha öndeyim sizden.
Çünkü bizi kandırdın. Ben sana dürüst oluyorum her el. Sen beni kandırarak öne geçiyorsun.
Ya çünkü blöfün amacı bu. Sen blöf yapalım dedin.
Evet.
Ben de blöf yapıyorum.
Evet Özgü bak bir şey değil mi? Blöfün amacı bu doğru söylüyor evet.
Ben ne yapmaya çalışıyordum az önce?
Özgür bir saniye bir dakika sesini kapatsam
Ama bir şey değil mi? Bu pet çok değerlenecek. Bu tavşan var ya ileride o kadar değerlenecek ki. Bu Pamps'tan çok daha değerli bir tavşan olacakmış. Özgü admin öyle dediğimişti.
Anladım.
Öyle diyorlar. Öyle bir dedikodu var. O yüzden sen karlısın.
Kabul ediyorum.
Merak etme Özgü.
Kabul.
Ya Maya nereden uyduruyorsun bunları?
Hemen de kabul etti.
Evet arkadaşlar kim daha kârda yorumlara yazın.
Öykü daha kârda.
Özgü mü yok?
Üç eldir senin yüzünden öykü daha kâr. Defol git ya. Kim getirdi ya bunu buraya?
Ne var Özgü bir daha yaparsın.
Ben tek başıma pet takası yaptığımda bir el bile karsız çıkmıyordu.
Al sen yap. Kârlı mı çıkacaksın kârsız mı?
Tamam ben yapıyorum. Attım.
Yap. Yap da gör.
Göreceğim zaten gerizekalı.
Bu sefer bu sefer gerçekten e, sizlere çok değerli bir pet vereceğim.
Evet.
Ama bu sefer gerçekten. Ben e, petimi seçtim bile.
Tamam tamam değerli veriyorsun kesin.
Ama ama bir dakika ben size güveniyorum. Değerli pet veriyorum. Karşılığında da bir değerli pet bekliyorum bu petin karşılığında.
Hı hı.
Kesin değerli veriyorsun.
Sen karışma.
Tamam.
Kes sesini.
Tamam Özgü ya.
Özgü seçiyor.
Sen kes sesini.
Ben ben hiç karışmıyorum tamam.
Bir el bile karışmayacaksın.
Ne diyorsun Özgü?
Bu el karışmayacaksın kes.
Tamam. Ne vereceksin?
Susar mısın sana ne?
Çok mu değerli seninki?
E, Çok değerli. Sizin az önce koyduğunuzdan daha değerli.
Tamam.
Hadi be. Ne var ki daha değerli Özgü Popstar?
Bir. Bir. Bir susar mısın?
Allah Allah. Tamam.
Sen sus. Bir. iki, Üç.
Koy.
Üç. Ya Maya ya.
Oha! Çüş. Oha yuh.
Oha beklemiyordum.
Hii. Özgü?
Boklu mu?
Boklu mu?
Ya Ma- Maya vermişti peki ya.
Aa aşk olsun.
Boklu derken neyse.
Vay canına. Özgü ben dedim inan diye.
Ben yaparken kim daha karlı çıkıyormuş?
İyi de Özgü böyle oluyor mu? Sen ne kadar vicdansızsın ya.
Oluyor mu Ecim? Ben daha az önce Pamps'ı neye verdim?
Öz Özgü sen ne kadar vicdansız bir insansın.
Havşana verdim.
Gitmişsin bana e, hiç çok değersiz bir pet vermişsin. En azından benim verdiğim efsaneviydi.
Evet ya. Seninki beyaz tavşan. Evet arkadaşlar. Kim daha kârda yorum.
Ha bir dakika bir şey diyeceğim. Özgü'nün verdiği pet pembe değil ki ne alaka?
Pembe, kulakları, yanakları ve altı pembe. Yani içinde beyaz da var, pembe de var.
İyi o zaman geçelim. Bu sefer ben yönlendireyim. Bak bu sefer.
Yönlendirme! Şimdi Öykü. Koyuyorum.
İnsanlar ikinci bir şansı hak ederler ama.
Ha kadarlar derken.
Hak ederler Özgü.
Tamam Maya koy hadi. Son bir kere.
Gerçekten mi?
Karsız çıkarsan seni döverim videodan sonra.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Öykü sen değerli mi koyuyorsun?
Efendim.
Değerli mi koyuyorsun?
Ben e, ben bir şey diyemiyorum. Bir, şu an sıra sizde.
Sen hala insanlara güveniyor musun?
Güvenmiyorum Özgü. Hiç güvenmiyorum ben insanlara. Aşağı in.
Ben de güvenmiyorum insanlara.
Aşağı.
Ama Öykü'ye güveniyordum. Bak ne oldu?
Ben Öykü bak ben var ya. Bak ne fenayım Özgü bak. O kadar o kadar böyle değerli bak. Ay.
Rolü de beceremiyor ki.
O kadar değerli bir pet koyacağım ki. Bu pet kodla alınıyordu.
Ne Maya söyle.
Kodla.
Kodlanma.
Hmm.
Evet. O yüzden kimse de yok.
Maya hiç, güve hiç güvenesim gelmiyor şu an.
Kreatörler kodlan dağıttı bunu. Bak aklına bir şey geliyor mu?
Bak ben karışmıyorum. Maya yapıyor takası.
Evet ben ben yapıyorum.
Evet.
Öykü tamam mı?
Tamam Maya.
Amacın ne Maya sen ne yapıyorsun?
Bak bak kodla alınıyordu diyorum. Kreatörler kodla şey yapıyordu, dağıtıyordu.
Veri ki sen nereye?
Tamam o zaman. Ee, ben de çok değerli bir pet koyacağım o zaman.
Bak o kadar değerli ki.
Ay ay yan.
Ay.
E bu cidden değerli. E gerçekten.
Maya benimki de o kadar değerli ki şu an seçtiğim pet. Eğer seninki değersizse lütfen kendinden utan Maya.
Evet bir dakika seninki de çok değersizse sen kendinden utan.
Belki hayatın boyunca hiç görmedin Maya peti.
Aa, sen var ya benim koyacağım peti ömrüm boyunca görmemişsin.
Tamam bir, iki, üç koy.
Ha tamam bir koy. Bu ne ya? Pembe değil bu.
Bravo! Bok rengi hayvan aldın.
Bu.
Pem, yanakları pembe bir de bu pet e, çok değerli bir pet gerçekten. Bu 2019 peti Maya.
Hadi be. 2019 peti böyle mi oluyor?
Ne oldu Mayacığım nasılmış?
Maya evet. Maya 2019 pet satılmıyor bu artık görmedin mi?
Kendinden 2019 peti mi bu?
Bir dakika ben ne pet?
Sıçan vermiş.
Ha evet.
Keseli sıçan vermiş.
Böyle bok rengi bir petin vardı. Bebek. Onu vermiş.
Oha, ş- oha bir şey değil mi? Şu an bir şey oldu oyunda. Az önce sizlere takas olarak verdiğim sıçan var ya.
Ne oldu?
Ee?
Ya, ya belki yanlış görüyorumdur diyeceğim ama pet çoğalmış galiba.
Aa.
Bravo. Hem karşı tarafın petini çoğalttın.
Bug, ya, bug olmuş.
Aa!
Bravo. Bir de seviniyor mal.
Ama Özgü o 2019 peti ya.
Bravo. Bravo. Koy sıçanını.
İ, iki tane ver bize o zaman. Bak nasıl fenayım o. Değil mi? Özgü. İki tane vereceksin bize o zaman.
Vermeyecek. Sus be.
İki tane vereceksin bize o zaman.
İstemiyorum. Kes lan.
Özgü iki tane alacaktık.
Sıçan aldık. Ayıcağız sıçan aldık arkadaşlar.
Ama bu 2019 petiymiş arkadaşlar.
Değil gerizekalı. Seni kandırıyor.
Öyle.
Seni kandırıyor mal. Hemen inanıyor salak.
Nasıl ya?
Ya ya bakın her yere yok. Yok pet poplara bakın yok böyle bir pet.
Bak yok ki böyle bir pet. Özgü doğru söylüyor. Ben de baktım.
Kendi videonda git tek tek pet botları araştır. Koyalım. Sakın.
Ben
Evet şu an <laughs> ben yani bu sefer açıkça söyleyeceğim.
Sakın.
Ben şu an çok değersiz bir pet koyuyorum. Çok değersiz bir pet.
çok değerli. Yalan söylüyor.
Hayır.
Özgü değerli koyuyor.
Çek kes lan sesini.
Değerli koyuyor yalan.
Oğlum bak.
Tamam. Çok değerli.
Maya.
Sen mi değerli?
Pet o kadar değersiz ki rezalet.
Bunu koy.
Rezalet diyor Özgü.
Karışma.
Tamam. Rezalet ya. Biz de rezalet koyuyoruz.
Karışma. Mal.
Değil mi Özgü? Biz de rezil rüsva koyuyoruz.
Sen karışma. Sus ya.
Öyle diyorsun da değerli mi koyacağız biz?
Sus Maya. Susar mısın?
Tamam. Biz değerli koysak sen de koyar mısın?
Susar mısın? Maya. Kes sesini ya.
Sordum Özgü.
Öykü oradasın değil mi?
Buradayım buradayım.
Tamam.
Biz çok değerli koysak sen de öyle koyar mısın?
Maya! Susar mısın? Sus! Ver şunu. Evet Öykü. O zaman hazırsa üç deyince koyalım.
Ama Özgü sen bunu
Tamam.
Kes sesini.
koydun.
Şş, sakın.
Koydun daha önce. Ay yasak.
Olmaz. Hayır.
Aynı peti koymak yasak.
Sakın konuşma.
Yasak.
Koydun mu bunu?
Koydun.
Tamam. Bir, iki, üç.
Ama Özgü bak bir şey diyeyim mi? Aa değerli koydu.
Ee,
Joker ne kadar değerli biliyor musun?
Biliyorum. Değerli koy. Çünkü ben yaptım takası. Anlatabiliyor muyum? Çünkü takası ben yaptım.
Ha, anladım.
Anladın mı?
Ama bak
bir şey diyeceğim. Joker peti mi değerli? Pet Pot'tan çıkıyor.
ama değerli çok. Bu Joker'e ayıcık veriyorlar. Haberin var mı senin? Bak şimdi Özgü. Öyle bir pet yapacağım, takas yapacağım ki. Ha?
Sakın.
Öykü.
Maya!
Dur bir dakika Özgü.
Hayır!
Bir dakika Allah aşkına ölümü gör.
Hayır! Hayır! İzin vermiyorum. Görürüm. Tamam git buradan.
Ölümü gör.
Hayır işte.
Bak şimdi. Öykü. Biz öyle bir pet koyuyoruz ki.
İstemiyorum.
Destansı pet. Ha.
Destansı pet yok ki. Gerizekalı.
Demiyor. O bilmiyor şu anda.
Sıfır.
Biz destansı pet koyuyoruz Öykü.
Maya ne biçim? Tamam Maya ben de buldum petimi. Benimki de 2019 peti.
Oo, bak. Yani. E, şimdi biz öyle bir pet koyacağız ki. E, 2019 peti. Yukarı çıksın.
Ben de öyle bir pet koyacağım ki Maya ağzın açık kalacak.
Öyle bir pet. O kırmızı Özgü. Yukarı.
Pembe var. Görmüyor musun?
Ay yukarı çık.
Gagası ucu pembe.
Ben onu seçmedim.
Ben seçtim lan. Sen kimsin seçeceksin?
Aşk olsun.
Öykü bir, iki, üç.
2019 dedim ben söz verdim. Bak 2019 verdi bize.
Ama bu kırmızı...
Gagasının ucu ve kanatları pembe.
Maya sana bir şey bir şey itiraf edeyim mi?
Evet.
Ne o keseli sıçan ne de bu 2019 peti değil.
Nasıl ya?
Bu da değilmiş 2010.
Geçen onlar geçen gün geçen gün e, sürpriz kutuyla geldiler oyuna.
Hayır. Olur mu? Öykü. Bu 2019 peti Özgü. Şaka yapıyor şu anda şaka. İki, olur mu? Bu 2019 şaka yapıyor şaka.
Bir dakika. Allah senin belanı versin tamam mı?
Niye?
Yok şaka yapmıyorum Maya ama.
Yapmıyor. Şaka yapmıyor.
Şaka şaka.
Tamam mı? Bu daha yeni geldi.
Çok şaka.
Daha yeni geldi bu Pascal.
Çok şaka. Ben bundan 3 ay önce aldım ya.
Üç ay önce geldi çünkü.
İşte 2019 peti bu.
Gerizekalı 2019 petini 3 ay önce nasıl alacaksın?
Ama ben 3 ay önce aldım.
2025'teyiz ya.
Öykü niye öyle diyorsun?
Babacım git.
Aramızı bozuyorsun ama. 2019 peti bu. Sen kârdasın kız.
Evet evet 2019 peti 2019. Çok değerli Maya.
Arkadaşlar.
Ama sen başkaları verince böyle inanma tamam mı?
Arkadaşlar kim daha kârda? Hay bakalım yorumlara yazın. Bence Özgü.
Ne haber Maya?
Ya Özgü.
Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl gidiyor Maya?
İyi gidiyor. Ne oldu ki? Aa, Özgü.
Nasıl gidiyor Maya?
Kaldım böyle ben.
Kaldın.
Aa, bak.
Nasıl gidiyor Maya?
Tada sürpriz.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Öykü, ay şey, beni kuc beni kucağına mı alsın acaba?
Efendim? E-
Nasıl gidiyor Maya?
İyi gidiyor Özgü. Çok güzel. Arkadaşlar günün karlısı kim?
Hayatın nasıl Maya?
Yorumlara yazın.
Öykü tabii ki.
Olur mu Özgü?
Öykü tabii ki.
Olur mu sen? Ben
Neyse Öykücüm bu video için teşekkür ederiz. Biz Maya ile bir gezip geliyoruz tamam mı?
Rica ederim.
e,
Ee,
Gel Maya senin de.
gel.
arkadaşlar nereye gidiyorsunuz?
Gezeceğiz gezeceğiz. Bir, bir gezip geliyoruz.
Yok Öykü sen, sen de gel. Öykü sen de gel.
Bir gezip geliyoruz.
Gelsene Öykü sen de gel.
Arkadaşlar Özgüler gittiler. Arkalarından koştum ama bulamadım onları. İnşallah Maya'ya zarar gelmez. Dönerler herhalde birazdan ya. Ben bekleyeyim biraz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben bu videoyu en az 5K like bekliyorum. Görüşürüz.